olup like atmayı unutmayın ve videomuza geçelim.
Seninkini oynayacağım.
Bugün Uçak Tycoon oynuyoruz.
Uçak Taycan.
Hemen başlıyoruz. Var, al, satın al. iki bin liramız, iki bin lira vallahi billahi çok iyi para.
Mahmut abi, uçak Taycan hangisi?
Ya sessiz ol. Bu ne? Ha, ben bu oyunu önceden oynamıştım, evet. Video e, çekmeden önce ondan kaydı kalmış. Onu oynuyoruz şimdi.
Uçak Taycan.
Semih gelecek şimdi oyunumuza.
Evet.
Aha, Semih de girdi. Ama Semih'le oynadığımızda ben uçakları falan satın almalıyım ki. Ondan sonra e, olacak şeyler. Her şey ondan sonra olacak. Bakıyoruz şu anda Semih'e. Giremedi. Aynı oyunda değiliz.
Geliyorum ama. Bebek gibi ağlamıyor.
Bu nasıl çıkıyor? Bu nasıl çıkıyor? Buradan gidiyor böyle böyle geliyor. Burada kayboluyor. Allah Allah. Oyunun garipliği. Oyun anormallik derecesinde var. Semih girdi oyununa şu an.
Geliyor.
Giriyor. He, gir gir gir. Ne yapalım?
Girdim.
Aynı oyunda olmayacağız zaten. Yani kesin olmayız.
Şuraya tıklayacaktım değil mi?
Yani, tıkla.
Evet. Zaten. Tıkladım.
Ve girmedi. Tamam. Bekle Semih'im.
Aha girdi.
Bu parking lot.
Girdi.
Semih de girdi oyununa. He mi? Kaç? sekiz bin lira ne Allah'ınız. Şimdi bu ne yaptınız?
Dedim dedim dedim.
Abone mi oldular?
Yok yok.
Uy.
sekiz bin para geldi. Abone olacaklar ama. Olacaklar. Olacaklar. Olmaları gerek. Hemen oradan eşyalarını falan satın al.
Kaç kişi abone oldu şimdiye kadar?
on iki kişi var. Yeni açtığım için daha. Bu em, ikinci upgrade'dir. İkinci dropper yani diye geliyor. Birazdan çok gelişeceğiz. Paramız gelsin.
Sesin gidiyor mu?
Gidiyor tabii ki de. Paramız gelsin. Biz videoyu yeniden getirelim. Videoya devam. Evet, ben burada yokken paramı almış. Ya arka, benim kuzenlerimin küçük kuzenim paramı harcamış. Satın al her şeyi.
Parayı harcamaktan ölecek.
Para kalmadı mı?
O o o o.
Var da. Ya o kadar hep resmen. Bakalım.
Bak şanşım ben.
Şanşon
Kaç para harcayır?
Evet video. Bir dakika. Kaç kişi var oyunda? bir, iki, üç. Video duraklıyor. Gülüşe bak Allah'ını seversen.
Yok yok yok.
Oh canıma da değsin ben.
Video başladı ha, biliyorsun değil mi?
Hı?
Sesin geliyor vallahi, sesin geliyor.
Geliyor mu?
He ama şu anda seni dinliyorlar. Konuş, umurumda değil.
Mahmut abi benimki olmuyor.
Efendim. Bakalım Semih'le aynı oyunda mı ya? Aha Semih vallahi aynı oyundayız. Va, yemin ederim.
Mahmut abi para kazanamıyor bu.
Çocuk niye para kazan? Burayı almamışsın ki ondan.
Ha aldım.
Para kazanamıyorum. Aha şimdi gelecek para. Bak.
Ha.
Sen eskiden bunu oynadın mı? Ya Allah rızan için git. Allah'ını aramayın şunu be. Reddetme.
Ha?
Ar arıyorlar. Reddetme. Bu niye bu kadar az geliyor?
O o o.
Aldık. Tamam güzel. Oldu şu an.
Bura nere?
Havaalanı.
Hı.
Şimdi bakalım. Evet dur. Şimdi Semih paran geldi. Güzel paran var. Esma. Kız.
Esma kız diyor. Hiç kız.
Evet bakıyoruz. Evet alıyoruz. Oo güzel oldu ha. Extend parking lot. Direkt bunları bu Allah kapı aç.
Bu çektiğim videolar tek tek izleyicim ben.
Ha ne güzelmiş. İzle.
Benim sesim nasıl gidiyor?
Keldi kesinlikle sesin keldi.
Benim sesim nasıl geliyor?
Ünlü olursun.
Yemin?
He. Arkandan senin fotoğraflarını çekerler senin. Bütün kameramanlar senin peşinden çık gelir. Bir sürü paran olur.
Yok. Yok. İstemem ben onu. Seni şey yaparlar mı?
He. Ama daha başlama. Oha güzel oldu ha. Vallahi çok güzel oluyor.
Yüzünü açtığında mı kameradan?
He direkt böyle yüz yirmi kişi bir anda dalar sana. Çok güzel oldu benim havaalanım. Ve biz para kazanmak için video duruyor. Evet devam ediyoruz. Hemen paramızı kazandık ve buradan dropper aldık. Yok upgrade. Çalış lan.
Topu yakalayın.
Evet benim bavulumu koyayım.
Topu yakalayın.
Ee, gidiyoruz.
Topu yakalayın.
Dırırırır.
Topu
Yakalıyorum. Evet biraz para kazanacağız.
Kaç para kazandın şimdiye kadar?
Şu anda bir sürü.
yakalayın.
Gerçek hayatta mı oyunda mı?
Durabilirsin. Oradan geçerse
Toplam hepsinde.
toptu.
Oyunda mı? He?
He.
Tamam dur.
on yirmi.
Yok gerçekte.
Gerçekte para kazanılmıyor daha.
Abi benim oyunuma ne oldu?
Ha.
Orada.
Çünkü ee, daha başlamadım. Bu steer.
Ses gidiyor mu?
Yo. He gidiyor gidiyor.
Hı.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Otururken devam.
Ben veririm sence?
Verir verir video başladı. Ha, he, konuşmayın, video başladı.
Konuşurum.
Konuş. Bana ne? Ya git Allah'ın belası şey ya. Ha. Yok ya ya bu ne ya? Ben arkada şey olacak sandım. Yemek nere yeri işte ondan. Neyse ne deniyor. O kadar para harcadım, Allah belanı resmen.
Yaptım, yaptım, yaptım. En sevdiğim yerimi yaptım.
Yapma onları, onlar hiç işe yaramıyor.
Kapımı açın. Gidelim.
Ya.
Biraz daha para.
Rusya. Vallahi billahi.
Sen bu oyundan başka şey şeyin yok mu?
Para kazan, para kazan, para kazan, para para
Var. Oynuyor.
Ne?
Birazdan da Muhammed Mustafa ile Among Us oynayacağız.
kazan, para kazan.
Among Us.
Tamam, o normal video çekmiyor musun sen?
Çekiyorum. He Allah'ınız aşkına. O kadar video çekiyorum. Emek gösteriyorum. Atıyorum. beş saniyelik şurada halim bu diye video çektim. Derslerimi gösterdim. Adamlar bir günde beş izlenme. yirmi günde en fazla yirmi izlenme oldu. Allah'ım yarabbim ya. Gidin ben, ben böyle beş saniyelik video atsam sanki herkes izler Allah'ım ya. Böyle iş mi olur? Emek gösteriyorum. Karşılığı çıkmıyor. Göstermiyorum. Böyle sallıyorum, bir şeyler atıyorum.
Ne oluyor?
Direkt izlenme oluyor. Birazdan da bakacağım like atılmış mı atılmamış mı diye.
Açan kapı.
Atıldıysa yemin ederim o videodan ne kadar çekerim.
Dan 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 dan.
Evet. Hiçbir halta yaramayan işlerimizle devam ediyoruz. Bu ne?
Oy, çok zor olmuş adamım.
bin iki yüz elli tamam. Parking. O güzel. Olmadı.
Bunlar niye konuşmuyor?
Leş gibi.
Biri konuşuyordu bunu.
Konuşuyor. Tıkla. Kapı açın.
Ha, ama ikisi de konuşuyordu, pili bitti.
Kapıyı açın kapıyı. Oh. Ha pili bitmiş. Ne diyorsun Ummu Gilsin? Kuli bir.
Nasıl?
Ne istiyorsun abicim? Kulüye.
Nasıl?
Kulu. Kulu. Ne? Ummuk. Ummuk Kulsum. Ummuk.
İsmiyle öyle dalga geçme.
Kendine Mahmut diyor. Mahmut diyor bana.
E çünkü diyemiyor, o daha beş yaşında.
Desin.
Bana da. Bana.
Esma de, Esma de. Esma de mi?
Asma.
Asma, asma bahçelerindeki esma. Üzüm.
Nasıl çalışıyor?
Bilmiyorum mu? Onu biz daha çözemedik.
Nasıl?
Bilmiyorum diyorum, nasıl diyorsun Allah'ın için.
Benim adım Esma değil. Esma-i Hüsna. Oldu mu?
Hmm.
Oldu. Çok güzel bir isim.
Benim adım Hüsnü.
Hüsnü he. Bu ne lan? Bu ne?
Hı.
The Lagoon.
Hı.
Bunlar benim oldu. Senin evin.
Bu ne lan? Aa vallahi buldum herhalde. Food court.
Benim evim baş katlı.
Aa buldum. Ama para kazanamayacağım.
Benim de evim on ikide.
Mahmut abi. Mahmut abi senin yerin nerede?
Ne? Ay, buraya bitti.
Ve Aa,
Hmm.
Ama ne orada yeri galiba.
benim arabada boyalarım var.
Orada bir yerde.
Arabalar boyalarımı getireyim mi?
Yuhu. Cam var. Cam yaptım çünkü.
Getirmem sana alırım.
Esma Hüsna. Esma Hüsna.
Acaba buradan gel.
Oo!
Esma Hüsna.
Don. Ne diyorsun?
Sen kendin demedin mi? Esma Hüsna değil mi benim?
Niye tekrarlıyor?
Tamam bir şey diyorum. Efendim diyebilirsin yani.
Benim adım Efe.
Video duruyor. Devam. Bana ne? Bana ne? Umurumda değil.
Ses olduğu gibi mi çıkıyor?
Evet, olduğu gibi ne hiçbir şey desen dediğin aynısı çıkıyor. Evet, içecek. Bir kola.
Bula. Bula.
Sesini açalım. Ya yapmayın.
Adam yola. Adam yola.
Bu ne?
Adam yola. Adam yola. Adam yola.
Resim.
Adam yola. Adam geliyor, adam geliyor.
Ya çok çirkin, çık şundan.
Mahmut abi parama bak.
Çocuklar bu.
Mahmut abi bak.
Jack.
Bakayım. Kaç para? Nerede yazıyor?
Alınmıyormuş garip. Kısıyoruz.
Ay gül.
Mahmut. Ahtapot'a niye ahtapot diye adı niye ahtapot? Biliyor musun?
Ah da olduğu için. Ne bileyim ben.
Ee, tam hatırlamıyorum da herhalde yabancı ülkede e, sekiz ayağı sekiz ayağı ahtapot deniyormuş.
Bana ne?
Kol mu?
Bana ne? Bu umurumda bile değil. Ben bunun bu bilgiyi niçin kullanacağım ben?
Üst kat var değil mi? Üst kata çıkacağız. Aklımdan çıktı üst kat. Üst kat üst kat yok. Yürü gidin buradan. Allah cezanı. Allah.
Niye dalga
Eh, sıkıldım.
Sıkıldıysan çık oyundan.
Zorunlu bunu oynamam.
Adam daha hiçbir şey yapmayıp kendin yap.
Evet, bunun para kasması uzun sürdüğü için bu video bu kadar.
Benim güçlerim var.
Bir sonraki bölüme belki yaparım.
Bebek yapacağım.
Hayır, para kasması çok kolay oldu.
Sonuna ben istiyorum.
Push up counter. Tamam.
Sen istemiyorsun.
Yok, kolay. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Güçlerim var benim. Geliyorsa gel.
Yarın değil, bugün gene video atacağım.
Geliyorum.
Görüşürüz. Kanala abone olun.
Şöyle İskelet.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.